Kaşlarında düşüklük olan, yorgun ifadesi olan hastalarda bunu kaldırmak için eğer düşüklük hafifse botoks uygulamasıyla iyi bir sonuç alabiliyoruz. Ama daha kalıcı, daha etkili bir yöntem isteyen hastalarda saçlı deride ufak bir delikten girerek kaşımızı içeriden yukarıya doğru kaldırıp dikebiliyoruz. Bu işlemde erimeyen ipler kullanıyoruz. Erimeyen ipler kullandığımız için ve derin dokudan kaldırdığımız için uzun yıllar etkili bir şekilde kalıyor. Bazı hastalarda kaşla birlikte şakak bölgesinin de gerilmesini istiyor. Bu tür durumda hem saçlı deriden yukarı doğru kaşı çekerken yan taraftan şakak bölgesinde temporal alanı yana doğru çekebiliyoruz. Burada da erimeyen iplerle yaptığımız için işlemin sonucu uzun süre kalır. İşlem yaklaşık yarım saat sürer. E, lokal anesteziyle yapıyoruz. İşlemden sonra birkaç gün, maksimum bir hafta hafif ödem ve morluklar olabilir. Bir hafta sonra normal hayatınıza döner, normal işlerinizi yapmaya devam edersiniz.